Öncelikle böyle bir kutuda geliyor. Amazon Prime yazıyor. Böyle buralarda. Amazon Prime alırken aslında işaretlemiştik. Şimdi International Paper diyor. Box Certificate. This single wall. Box meets all constructions of requirements of the pıt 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 pıt. İşte bütün standartlara uygun bir kutu bilmem ne diye buraya yazmışlar. Burada bir barkod var. Arkasında da iki tane gördüğünüz gibi bir tane işte kargo fişi var. Kargo fişi UPS göndermiş. iParcel diye bir şirkette. Gördüğünüz gibi 70 dolarlık bir sipariş. Burada yazıyor 70 dolar olduğu. Diğer tarafta da kargo ile alakalı bilgiler var. Yaklaşık 7.72 dolar kargo ücreti ödemişiz. Yani toplamda 78.23'e gelmiş. Yani bu paket bana toplamda işte 250 TL civarında geldi. İçinde ne varmış? Wristwatch, işte kol saati var içinde. 08.12'de yola çıkmış. Yani Ağustos'un 12'sinde yola çıkmış. Şu anda ayın kaçı? 20'si. Yani yaklaşık 8 günde Amerika'dan buraya bu paket geldi. 7 dolarlık bir kargo ücretiyle. Şimdi kutumuzu açalım. Bakalım içinde ne var? Saat var içinde tabii ki. O saatin ekstra incelemesini seçeceğim, çekeceğim. Saat de şu. Invicta Men's işte 8926 Pro Diver diye bir model. Bu saatin de kendine has değişik özellikleri var. Bunlardan daha sonraki videoda bahsedeceğim. Kutu böyle geliyor. Yurt dışı kargo getirdi. Bu iParcel diye bir tane UPS'in uluslararası kargolarını dağıtan bir şirket var. O getirdi. Burada da muhtemelen yurt dışı kargo ile anlaşmalı. O eve getirdi. Ekstra kargo için bir şey ödemedim. Diğer taraftan arada bir sürat kargo ile de gönderiyormuş. Baktım. Kutuyu şöyle açıyorum. Bu arada benim aldığım ürün kutusuz bir ürün. Yani unbox. Kutuya ekstra para ödemek istemedim. Çünkü 8 dolar civarındaydı. Gerek yok. Kutusuz gelsin. Böyle içinde pıt pıt bir şey var. Patlatalım bir tanesini. Patlatmayalım. İşte böyle dengede tutmuş. Güzel yani bu. Bunu buraya atıyorum. Bu var. Saat bunun içi bayağı ağır. İçinde bir de ne varmış bunun? Şöyle bakalım. Evet. İşte siparişiniz 11 Ağustos. Invicta Men's Pro Diver Collection Automatic Watch 70 dolar falan 78 dolara gelmiş diye böyle bir içinde bir fiş gibi bir şey var. Invoice. Saatte kutusuz aldım ama kutuyla geldi. Tabii kendi kutusu değil. Aa, bu arada kutulu gelmiş ya. O da garip oldu şu anda. Ben yani şu kutuya para vermeyeyim diye 70 dolar aldım ama kutuyla geldi. Değişik. Açıyoruz kutusunu.
Kutuyu açtık. Burada Invicta. Yani 70 dolar için kutusu bile gerçekten çok güzel bu saatin. Saat böyle bir şeyin içine geldi ayrıca. Saat bu. Saatin incelemesini ayrıca çekeceğim dediğim gibi. Otomatik bir saat. Kutu böyle geldi yurt dışından. Bir sonraki videoda hem Invicta'dan Amazon'dan alışverişi nasıl sipariş ettim onu anlatacağım. Bir de birazcık da bu saatten bahsedeceğim. Saat incelemesi gibi olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.